Çözümünde nasıl bir yol izleyelim? Ee, en e, mantıklı ve hem ekonomik hem etkili tedavi yöntemleri nelerdir? İçinden de elli beş konuşmacının aktif olarak görev aldığı bir kongre yaşıyoruz. Ee, ve bu kongrede bilimsel açıdan gerçekten
Ee, yaklaşık on yıldır bu tür toplantılarda hep hipertansiyon ve tuz konuşurum ve buradan da bir teşekkür de basına. Yani tabii bitkisel ürünlere şu gözle bakmamız gerekiyor. Birincisi, bu ürünlerin içinde ne olup olmadığını çok net bilmiyoruz. Gerekli detaylı laboratuvar değerlendirmelerini ülkemizde ne düzeyde yapıldığı konusunda şüphelerimiz var. Biz bilim adamları olarak. Dolayısıyla bir ilaç ülkede çok daha uzun serüvenlerle piyasaya çıkarken bu tür ürünler çok kolayca e, e, piyasaya çıkabiliyor ve güçlü söylemlerle çıkıyor ki bence önemli tehditlerden biri de o. Altı çok bilimsel olarak dayan, dayanağı olmayan söylemler. Onun için halkımızı bu konuda uyarmakta fayda var. O söylemlere çok da kulak kabartmasınlar. İkinci nokta tabii bu ilaçlar böbrekle ilgili böbreğe ait e, sorunlar yaratabiliyorlar. Bu bin dokuz yüz doksanların sonunda tespit edildi bir zayıflama ilacından dolayı ve sonra da içindeki aktif maddeye bakıldığında kutusunda yazmadığı görüldü bu sorunu yaratan. E, dolayısıyla e, bu tür zararları olduğu gibi tan, kan basıncını olumsuz tarafa taşıyabilir, kan basıncını yükseltebilir. Artı kişinin kullandığı başka ilaçlar varsa onların kan düzeylerini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle çok e, dikkatli olmak lazım.
Dikkatli olmalıyız.
İlaç kullananların ayrı bir tehdidi var. Herkes için bir tehdit var ama ilaç kullananlarda böyle bir ekstradan tehdit var. Örneğin kan basıncı ilacı kullananlarda bir süre sonra bakıyorsunuz bu tür ilaçları kullananlarda kan basıncında e, kullandığı ilaçlar aynı, cevapsızlık başlıyor. Sıkıntımız şu, biz de Türkiye'de artık kliniklerde bu tür ürünleri kullanıp böbreği zarar görmüş hastalar görmeye başladık. Yani yavaş yavaş bizim ülkemizde de yoğun kullanıma bağlı bu tür sorunlar karşımıza çıkıyor. O kadar ısrarla sormamıza rağmen başka hiçbir zararlı madde almadığını sonunda hasta o kadar basit algılıyor ki en son sırada sizin ısrarınızla ancak bir bitkisel ürün olduğunu söylüyor. Aslında tüm neden ona bağlı oluyor. Onun için ülkemizde de giderek artıyor. Kaygımız ondan dolayı. Kullanım arttıkça sonuçları karşımıza yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Bununla alakalı Sağlık Bakanlığı'nın bir yaptırımı vesaire söz konusu mu? Yani bir çalışmanız var mı devlet olarak da?
Valla burada tabii Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı gözüyle bakmamak lazım bence. Devletin kim yaparsa yapsın bu ilaçların ya da işte bitkisel ürünlerin içeriğini çok sağlıklı olarak detaylıca e, araştırılması lazım. E, o nedenle hani laboratuvar değerlendirmelerinin biraz daha derin gözle bakılması lazım. Ve bununla ilgili de tabii Sağlık Bakanlığı'nın da e, desteğiyle Zararlı olabilecek maddelerin dışlanması lazım. Dolayısıyla biz tabii bunu dile getiriyoruz. Bakın burada konuşulan çok önemli konular vardı. Artık bu da önem kazandığı için ilk kez bu sene basın toplantısının içine bunu da koyduk. Aslında burası tabii çok önemli bir nokta. Sadece biz nefrologları değil, tüm Türk hekimlerini etkileyen bir e, nokta. Buraya çok dikkat etmek lazım. Sağlık Bakanlığı'na bu konuda tabii e, görev düşüyor.
Ee, Geçtiğimiz dönemde yayınlanan veriler, kreditten çıkan sonuçlar ve